Almanya şu anda sağlıklı hayvanları öldürüyor. Evet, sırf yer olmadığı için ya da hayvanların anneleri yavrularına bakmadığı için öldürüyorlar. Şimdi Türkiye'de sokak köpeklerinin uyutulması, öldürülmesi Almanya'da çok eleştirildi. Bu arada ben bunu konuşmuyorum. Türkiye'deki sokak hayvanlarının uyutulması, öldürülmesinin doğru ya da doğru olmadığını burada konuşmuyorum. Sadece Almanya'da gazeteler, hayvan hakları savunucuları bu kabul edilemez denildi. Ama şimdi Almanya'da aynısını yapıyorlar. Mesela Leipzig Hayvanat Bahçesi'nde iki aslan yavrusu uyutularak öldürüldü. Çünkü anne aslan yavrularını beslemedi. Yani bu iki tane yavruyu öldürmek için bir gerekçeydi. Devam ediyoruz. Nürnberg'de 20 babunun, also Pavian, vurularak öldürülmesi planlanıyor. Çünkü hayvanat bahçesinde yer yok. Yani açıklama ve gerekçe bu. Ne kadar büyük bir çelişki, değil mi? Çok büyük paradoks var burada. Almanya Türkiye'yi eleştirirken, başka ülkeleri eleştirirken kendi ülkesinde de hayvanları öldürüyor. Sokakta yaşayan köpeklerin öldürülmesi barbarca deniliyor ama bir hayvanat bahçesinde sağlıklı yavru aslanlar uyutulduğunda gerekliydi açıklaması yapılıyor. Neden gerekliydi? Yavrulara siz bakabilirdiniz. Oradaki çalışanlar, görevliler bakabilirdi, besleyebilirdi. Savunmayı yapanlar şöyle diyor: Biz hayvanları keyiften öldürmüyoruz, mecburuz, yer yok, hayvanlar birbirini tehdit ediyor. Ama sonuç değişmiyor. Yani bu açıklama sonucu değiştirmiyor. Hayvan ölüyor. Aynısı bu arada Türkiye için de geçerli. Şimdi şu soruyu soruyorum. Neden Almanya'da hayvanların öldürülmesine daha anlayışlı bakılıyor ama başka bir ülkede eleştiri çok sert oluyor? Yine ön yargı, yine çifte standart. Almanya yaptığı zaman hep doğru olarak kabul ediliyor. Başka ülkelerde aynısı, benzeri yapılsın, çok sert eleştiriliyor. Almanya'da da hayvanlar öldürülüyor. Önemli olan bu değil. Nerede olduğu önemli değil. Önemli olan hayvana saygı gösterilip gösterilmediği, daha doğrusu hayat, yaşam hakkı veriliyor mu, verilmiyor mu? Hangi ülkede olduğu dediğim gibi önemli değil.